Allah adam geldi. Aha. Tamam çok güzel. O sonra sizden hemen bir aşağı kaydırıp like atıp. Oğlum bunlar ne? Oğlum. Kaçamazsın. Ah be yeseydim. Gel buraya. Gel. Yedi bir tane daha. Nasıl isim lan bu? Gel buraya. Aa sen adama bak. Lan sabahtan beri sıkıyor kaçıyor şimdi. Oğlum o ne? Sen elemana bak. Kral ne yapıyorsun? Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Burak Yeni P U B G videosu ile karşınızdayım. Hemen şöyle güzel bir girişimiz yapalım arkadaşlar. Hızlı bir şekilde. Bir dakika. Tamam çok güzel arkadaşlar. Girdim buradan da. Oyun bana rica ediyorum bir silah verir misin? Arkadan adam geldi. Hadi oğlum. Hadi. Karşımda. Oğlum nerede? Silah var mı sende? Oha adam nereden buldu? D P mi o? Tamam arkadaşlar çok güzel aldım bunu. Lan ben soldan girseydim daha mantıklı mı yapardım bilmiyorum ama sıkıntı yok arkadaşlar. Şöyle hızlıca devam ediyorum. Açtım burayı. Şu taraftan Allah adam geldi. Adama bak sen. Kral ne yapıyorsun? Bir dakika tamam çok güzel. Aldım arkadaşlar onu. Ee, şöyle hızlıca ben bir lootumu yapıyorum küçük de olsa. Hemen adamlara oynayalım. Aha. Tamam çok güzel. Aşağıda bu arada biri var. Birine sıkıyor ama. Ay tamam çok güzel aldım onu. Çektim hemen onu. Ses geliyor bu taraflarda. Bir sürü adam var arkadaşlar. O sonra sizler hemen bir aşağı kaydırıp like atıp oğlum bunlar ne? Like atıp ve abone olursanız beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Şimdiden sizlere çok teşekkür ediyorum. Bu adamlar ne yapıyor? Lan krallar delirmişsiniz hepiniz. Bu ne oğlum? Bir dakika. yedi kill. Çok güzel. Şuradan. Oo, üstte biri var. Üstte biri var. Şuradan bir çıktım şuraya. Çıkıyorum. Çık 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 çık. Bir dakika. Allah mermim kalmayacak. Mermim kalmayacak. Onu hemen almam lazım. O başıma bela olacak bu arada. O benim başıma bela olacak da. Beni öldürüyor o taraflarda. Bir dakika. Dur, bir tane molotofumuz var bence sana. Kral tuttun mu? Tuttu ama ee, oğlum mermi kalmayacak. Vallahi mermi kalmayacak ya. Bomba da yok.
Bir dakika, şu taraftan bir ses geliyor. Gördüm de. Yok, onu alamayacağım. Adam bana bomba atıyor bu arada. Onun da sesini aldık. Hadi bu oğlum. Hadi. Hadi bak, mermim kalmıyor. Ha gayret. Ha gayret, bir göster tamam. Aa, of oğlum, mermi yok. Mermi bitti. Oğlum. Tamam, çok güzel. Aldım onu. Oğlum. Ay tamam tamam tamam, sonunda. Sonunda. Oğlum bu ne yapıyor böyle? Lan bir gösteriyor, bir göstermiyor, bir gösteriyor. Ver şunları loot'u. Oo, bir dakika. Bunun da mermisi azmış da bu arada. Adam sis atmış galiba buraya. Ben bir hızlıca ortaya açmaya doğru gidiyorum arkadaşlar. Aa, üstte adam var. Yo, bu üstte değil, bu altta. Oğlum tam da ben buraya geldim, ortaya açacaktım. Altımda adam var şu an. Ona ne yapabilirim? Gelecek galiba. Allah. Oo, bir dakika. Sende bir Uzi mermisi var, ver bakayım. Çabuk çabuk çabuk, adam var orada. Mermiyi doldur bırak. Bir tane bomba atacağım direkt. Direkt bomba atacağım bir tane. Ee, on kill arkadaşlar. Hadi tut bakayım. Ah be, tutsaydı. Vallahi tutsaydı. yedi. Gel lan buraya. Gel buraya, kaçamayacaksın. Kaçamazsın elimden. Tamam, çok güzel. Lan oğlum ölsene. Bir dakika arkadaşlar, çok güzel. Aldım onu. Bu arada hemen bir ortaya açmam lazım hızlıca. Ama dur dur dur. Bir dakika, gidelim ortaya. Adamlar her yerde ya. Vallahi her yerden sıkıyorlar. Bana acilen bir güzel mi güzel bir loot lazım. Bir A V M versen bir oyun bir oynasak be. Vallahi bir ne var be. Bir ver ya. Vallahi oynayalım ya. Ay A V M verdi. Lan oğlum ne diyorsun? Vallahi çok güzel. Adam geldi bu arada. Şunları atıyorum direkt. Kral bekle. Bu, bu A V M ile P doksan benim bu arada. Alamazsınız elimden. Vallahi de alamazsınız. Ver ver ver. Şunların hepsini aldım değil mi? Tamam, aldım. Şimdi arkadaşlar uzay köprülerini kuracağız. Hemen onları kuralım. Burada bir adam var. Kaykayla geldi bu. Bir dakika. Gel bakayım buraya. Gel bakayım. Gel bakayım. Ah be. O vuruşu yapsaydım var ya, çok güzel olurdu da. Lan bir tane gerçek adama denemek istiyorum ya o vuruşu. Neyse, sıkıntı yok arkadaşlar. Deneriz, bir şeyler yaparız. on iki kill. Ee, bu adam kaykayla mı gelmişti? Yo, bu, bu başka biri o zaman. Bu bottu. Bu bottu. Bir dakika. Karşıda birini gördüm. Şurada birini gördüm. Geçti.
Aha bunda varmış. Vallahi de bunda varmış arkadaşlar. Saniyemiz var. Bize buradan bir tane Megatron veya Optimusprime ver. Ayrıca üstüne de küp verirsen oyun var ya çok sevinirim de. İnşallah şunu kuracağım lan. Oğlum heh, tamam tamam tamam. Çok güzel çok güzel. İçeride şu an üç kişi var. Oo, adamı da gördüm bu arada. Geliyor. Geliyor. Optimusprime geliyor. Optimusprime mı Megatron mu veriyorsan ver. Ama ikisinden birini ver. Oy, Optimusprime. Optimus Prime'ı verdi. Karşımda biri var bu arada şu an. Ama onu göremiyorum. Aa, küp de mi verdi? Bir dakika arkadaşlar, küp de verdi hayretten. Şu adam bir göstersin var ya, alacağım direkt kafasını. Oğlum bu ne? Ay. Gelme, gelme öyle gelme bana. Öyle gelme. Oğlum bunlar benim. Lan bilmiyor. Hayır, hayır. Bindim, gel bakayım buraya. Gel sen, sen şimdi gel bakayım. Gel bakayım buraya. Ya oğlum öyle sıkıyordun, ne oldu? Vallahi ne oldu ya? Gel lan buraya. Arkadaşlar yapacak bir şey yok. Vallahi bıçaklayacağım. Adam geliyor sıkıyor sıkıyor sonra da şey yapıyor ya. Bin, bin, bu Megatron'a binecekti bu arada. Ay, Optimus Prime'a binecekti benim. Şunu bir açacağım hızlıca. Tamam, çok güzel. Buradan bir tane de güzel bir loot verirse bu arada çok tatlı olur. İndim. Bir ver bakayım neyi vereceğim bize buradan. Ah be. Groza ne oğlum ya. Va- arkadaşlar Groza'yı da severim de. Ben şu an P doksan ve A V M'yi daha çok severim. Groza'yı da severiz ama şöyle gidelim arkadaşlar Megatron'a doğru veya adamlara doğru. Hadi bakayım devam edelim. O ses ne oğlum? Biri geldi. Lan nerede? Aa, adama bak sen. Bir dakika A V M ile. Ya oğlum. Oy, H S yedi bu arada da. Oğlum onu yeseydin var ya. Çok tatlı olurdu ya. Yemin ediyorum bir yeseydin çok tatlı olurdu kral. Arkadaşlar burada bir drop var. Hızlı bir şekilde drop'a bakacağım ben de. Hadi oğlum güzel bir şey ver dedim ve D S R verdin de oğlum M G verme ya. Vallahi M G verme. Neyse arkadaşlar sıkıntı yok. Canımızı sıkmaya gerek yok. No problem. Biz şöyle hızlıca devam edelim. Adamlara doğru gideceğim. on üç kill'le kalmak istemiyorum. Direkt gidelim. Arkadaşlar buraya bir tane drop attı. Ben de burada hızlı bir şekilde duracağım. Drop'un gelmesini bekleyeceğim. Ee, aradan bence birileri gelir. Oğlum bu ne lan? Vallahi korktum bu arada. E, ölsene oğlum. Lan gel lan buraya. Gel buraya. Arkadaşlar yapacak bir şey yok. Vallahi bıçaklayacağım da. Zaten gerçek oyuncu değil bunlar. Botlar. Ben şuradan hızlıca arkadaşlar bir alalım ya. Bize bir buradan bir neyi versin arkadaşlar. Bir oyun bize güzel bir şeyler ısmarlasın ama ben şu mermilerimi toplayayım ilk önce. P doksan orada toplarım olmazsa da. Bir dakika. Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum. Senin için geldim. Bana güzel bir şey vermen lazım. Oğlum şu Groza'yı verme işte ya.
Adam mı var orada? Bir dakika, orada biri var. Nerede lan bu? Aa, şurada galiba. Aa, gerçek arkadaşlar, bot zannettim de ben. Çek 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 çek. Lan oğlum adama da üç mermi harcamazsın be Burak ya. Vallahi üç mermi harcamazsın ya. Gittim üç mermi harcadım da sıkıntı yok arkadaşlar. Çok güzel. Oradan da bir killimizi aldık. Hanemize yazdık. on beş kill. Ee, şu tarafta birileri var mı? Onları görmeye çalışıyorum ama galiba burada kimse yok arkadaşlar. Biz hızlıca gidelim. otuz beş param var. Bir adamları öldürüp bir para falan toplasam bu arada çok tatlı olur, gidelim. Arkadaşlar Megatron'u tespit etti dedi. Sinyali tespit edildi dedi. Gel lan buraya Megatron kardeş. Gel lan buraya. Gel buraya, elimden kaçamazsın. Bu arada onun galiba küpü yok. Ama bizde küp var. Gel lan buraya. Gel buraya gel. Gel. Ben, benim elimden kaçamazsın bu arada. Oo! Oğlum bunun canı yokmuş ya. Gel lan buraya. Gel buraya. Ateş etme bu arada. Ateş etme. Ateş etme. Gel buraya gel. Kaçamazsın. Kaçamazsın. Ah be, yeseydim. Gel buraya. Gel. Yedi bir tane daha. Ay. Ay sonunda. Sonunda aldım. Aa burada. Lan bu ne? Oğlum Victor Reis. Kral ne yapıyorsun? Lan oğlum delirmiş bu. Bu, bu sebebis. Bu ne oğlum? Nasıl isim lan bu? Gel buraya. Aa sen adama bak. Lan sabahtan beri sıkıyor kaçıyor şimdi. Lan bu ne oğlum? Lan bunların hepsi delirmiş oğlum. Yemin ediyorum siz kafayı sıyırmışsınız ya. Biz bunu daha az önce almamış mıydık ya? Markette almıştık bunu. Oğlum var ya. Oo, birileri geldi. Kim olan gelenler? Bu arada benim kill kayıp galiba, benim killimi çaldılar. Benim killimi çaldılar. Ya oğlum ne gerek vardı ya. Vallahi ne gerek vardı ya. Ne güzel on sekiz killimiz olacaktı yani. Buna gerek yok. Oo oğlum birileri geliyor. Killimiz de aradan geldi. Lan oğlum bu ne var ya oğlum, bu neydi lan böyle bura? Yemin ediyorum bu sebebiz. <laughs> Victor Reis. <laughs> Gel lan buraya. Gel buraya. Gel buraya. Atladım.
Their vehicle is smoking.
Yedi. Yedi buraya gel. Gel. Neredesin? Ay o ne öyle? Adama işlemedi ama arabasını arabasına işledi. Of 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 oğlum bura neydi böyle? Yemin ediyorum herkes delirmiş. Of dur. Onların bu arada kaldırması vardı. Şeyi kaldırması. V S atarken burada kaldırma geliyor yani. O kaldırma vardı. Adamlarda var mıydı bilmiyorum ama. Ben şöyle şu kutumu açacağım hızlıca.
Bu Megatron, ay Optimus Prime'ımın bir canını toplamam lazım. Neyi verdim buradan? Hadi oğlum. Ah be oğlum, versene şu A V M veya P doksan versene, mermisini çoğaltalım be. Oğlum bu ne ya? Ben gidiyorum ya. Vallahi çok güzel öldürdük de arkadaşlar. Hızlıca gidiyorum. yirmi kill çok güzeldi. Arkadaşlar şöyle hızlı bir şekilde drop'a geldim dedim ve adamı gördüm. Oğlum o ne? Sen elemana bak. Kral ne yapıyorsun? Sasuke. Sasuke. Bir dakika. Bu arada Sasuke'yi de severim de. Gidelim şöyle. Yukarıya doğru çıkıyorum arkadaşlar. Bir dakika. Şöyle yukarıdan bir adamın bir lootuna bakalım. O güzel bir şeyle baktı bu arada. Onunla bir keskin nişancı var. Bak hissettim. Yemin ediyorum hissettim. O öyle bakmazdı. Bir sprey falan atardı da. Bir dakika. Dur dur dur. Belki de bir şey çıkmaz ama. Bence bunda var. Bak ben hissettim. Kesin var dedim ve oğlum A V M çıktı. Sasuke A V M getirmiş bize. Ver şunları. Tamam. Hocam, hocam o iki mermiyi almadım mı ben? Oğlum bu mermiler ne geziyor bende? Ver ver ver, çabuk ver, çabuk ver. O ne lan? Oğlum orada birini mi gördüm ben bu arada? Bir dakika arkadaşlar. Sizlere şöyle göstereyim bir. Şöyle şuraya çıkıyoruz. Sonra adamı görüp şöyle kral senin kafanı şöyle pat. Ay yedi de. Oğlum onu nasıl gördüm lan ben? Aa ne oluyor? Oğlum. Gel lan buraya. Gel buraya. Bekle bekle. Sen kral bekle bekle. Dur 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 dur. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok bırak oğlum. Sıkıntı yok. Derin derin nefes al. Adamı direkt oynuyoruz zaten. Ee, aradan bir buggy sesi geldi. Burada bir şeyler olacak yine, anlamıyorum ama. Ben bunun bir canını toplamam lazım. Ya sıkmayın lan. Oğlum sıkmayın. Dur. Dur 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 dur. Bir dakika arkadaşlar. Ben bu... Oo, buggy falan var arkada. Arkadaşlar bunun canını toplayıp hemen geleceğim. Aha sıkanlar var. Oğlum ne oluyor? Bir dakika adam var. Gel lan buraya. Aa, kaçırdım. Kaçırdım. Dur sıkmam. Sıkmam. Arkadaşlar bunlar bu bunun tekerini patlatır bu arada. Tekerine sıkıyorlar. Bekle bekle, sıkıntı yok. Şöyle kral. Sıkma sıkma, dur dur. Oo canı kalmadı oğlum. Gelin lan, sizin içinden geçmem lazım. Gelin lan buraya. Bir. Tamam, iki, iki gitti. İki gitti. Kaldı bir galiba. Gel lan buraya. Ya buraya direkt oynuyorum arkadaşlar. Şöyle zıpladım. Aa çok yanlış zıpladım. Hayır hayır hayır, öyle bir şey yok kral. Öyle bir şey yok. Bana öyle bakma. Bana öyle bakma kral. O ne lan öyle? Adama bak sen. Sen adama bak ya. Oğlum yemin ediyorum herkes delirmiş ya. Vallahi herkes delirmiş arkadaşlar.
Geliyorlar. Optimus Prime'ın içinden geçmeye çalışıyorlar ya. Yemin ediyorum bu ne oğlum? Nerede lan bu? Oğlum nerede bu? Kalkacak bu arada. Oğlum daha yeni kaldırmaya başlamış kendine. Lan oğlum var ya siz nasıl adamlarsınız? Yemin ediyorum değişik bunlar ya. Kedim de aradan nasıl geliyor öyle. Gel bakayım buraya. Oğlum canı kalmadı ya. Vallahi canı kalmadı. Sıkmayayım diyorum. Adamlar hala sıkmaya devam ediyor. Bunun bir arkadaşı daha var bu arada. Tamam çok güzel. Aldım bunları. Son kaldı iki adam. Acaba bu son iki adam nerede? Şimdi Optimus Prime'ı alsam mı almasam mı? O da var şimdi. Alıyorum. Vallahi buraya kadar Optimus Prime'le geldik. Biz almaz, almaz mıyız? Alırız. Direkt alacağım şöyle. Aa, adama bak sen. Lan ne yapıyorsun kral? Dur kaçamazsın elimden. Lan oğlum bu ne yapıyor? Nereden çıktı bu? Yemin ediyorum ben sakin bir şekilde gidiyordum. Sen nereden çıktın be kral ya? Bir dakika arkadaşlar, bir lootuna bakacağım. Son bir adam kaldı. yirmi beş kill. Eğer bu adam ay P doksan getirmiş bana. Diyeceğim de şu an ne lazım olacak ben de bilmiyorum ama. Zaten elli mermisi veya yüz mermisi bize yeter. Ee, şöyle bir dakika arkadaşlar. Son adamı görürsem sizler de görürsünüz zaten. Aa, krala bak sen. Kral nasıl da yerini gösterdi ama ben bu adamı, son adamı bir A V M ile bitirmemiz var mı? Bence var. Şöyle ay oğlum yemin ediyorum bu A V M'yi boşuna sevmiyorum ya.
Victory belongs to us.
Arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi? yirmi altı kill, yüz yetmiş paramız var. Bir üstüne fişek alsaydık bu arada çok tatlı olurdu. En iyi ikili silah bence bu silahlar. yirmi altı kill otuz yedi kişilik bir hasar var. Ana silahımız A V M olmuş arkadaşlar. Vallahi A V M ve P doksan'la yargı dağıttık bence. Sizler beğendiyseniz yorumlar yazarsanız çok sevinirim. Sağda solda iki tane video var. Onları da izlerseniz mükemmel olur. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.